Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Safa Kaya. Bu videoda birlikte Avengers Tower yapacağız. Hemen şöyle aldım. beş bin iki yüz bir parçadan oluşan oldukça büyük bir set ve Avengers filmindeki birçok karakteri koymuşlar. Hemen şöyle kutunun üst yüzeyinde de içindeki figürleri görebiliyoruz. Şöyle çevirdim. Arka tarafında da ürün tamamlandıktan sonra ölçülerini de göstermişler. doksan santim yüksekliğinde, otuz dört santimde genişliği var. Oldukça büyük bir set. Bunu hedefim büyük bir şehir kurduktan sonra şehrin orta merkezi bölgesine, bu plazaların, yüksek binaların olduğu yere konumlandırmak olacak. Orada farklı bir havası olacak diye düşünüyorum. Kulenin içerisinde bazı film kesitleri de var. Hatırlarsanız Hulk'un Loki'yi yerden yere vurduğu bir sahne vardı. Orayı koymuşlar. Kaptan Amerika'nın olduğu bir sahne var. Ve hepsinin aynı masada olduğu bir sahnede yapmışlar. Ön parçayı, şu ön bloğu tamamen çıkartıp iç detaylarına da bakabiliyorsunuz. O da güzel bir dokunuş olmuş. Valla çok heyecanlıyım. Bir an önce yapıp son halini görmek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Bayağı hacimli ve içi de dolu bu arada ha Bedo. Ben şimdi bakalım içinde kaç tane poşet çıkacak. Yalnız şuradaki detayı da göstermek isterim. Işığı çok güzel kullanılmış bir fotoğraf. Evet, güzel. Kutusu da bunun saklanır yani net. Şimdi böyle bir baba yiğit kutumuz çıktı ve geriye kalan poşetler. Hazır mıyız? Hoppa.
Kaç poşet acaba abi? Var mı bir tahmin?
Seç beğen al. <laughs> Hemen bakalım. otuz beş gördüm en yüksek. otuz altı var. Var mı arttıran Erdem?
Ben bir kırk kırk beş var mı diyorum abi.
Ben de bir kırkı zorlar diye düşünüyorum.
Bence otuz altı son abi bu arada.
otuz altı son mu diyorsun? otuz yedi çıktı, patladın.
Hayda.
<laughs> Net kırk ikisi kırk üçü var bunun. Şurayı da açalım. Oba, buradan da ayrı bir dünya geliyor şimdi. Yer açayım biraz. Hadi bakalım. Hoppa. Şimdi buraları bir düzenleyelim. Ondan sonra kitapçıkla birlikte yapım aşamasına başlayalım. Poşetlerimizi düzenledik. Bu arada otuz dokuz numaraya kadar varmış. Erdem biz kazandık, Bedo kaybetti. Şöyle içinden çıkan diğer ürünlere de bakalım. Bir tane tabii ki zeminimiz var. İki tane sticker çıktı. Şöyle mini figürlerin, işte pelerin, uçan karakterlerin kanadı olan böyle bir zımbırtı yapmışlar. İki tane de numarasız poşetimiz var ve üç tane de kitapçığımız var. Hepsi de kalın. Oo, bak kitapçıkta da direkt Avengers Kulesi'nin o tepe görüntüsünü koymuşlar. Ve burada seti tasarlayanların verdiği bir poz var. Bu da güzel. İç detaylarını da burada görüyorum ama sürpriz. Biz daha sonra göreceğiz. Tabii şimdi set beş bin iki yüz bir parça olunca yapımı da haliyle uzun sürecek. Vakit kaybetmeden bir an önce başlayalım.
İlk poşetimizi bitirdik. Thor karakterimizde bir başlangıç yapmışlar. Elimizde Mjolnir'imiz var, yıldırım efektli ve şöyle bir ayak standı var. Rahatlıkla dengede kalabiliyor. Bir de fırlatma etkisi verebilmek için şöyle bir aparat koymuşlar. Onu da Mjolnir'i taktığımızda sanki fırlatıyormuş gibi bir görüntü ortaya çıkıyor. Hemen onu da yapıyorum. Şöyle fırladı. Bakalım dengede duracak mı? Hop, durmuyor. Bu da balık tutuyormuş gibi olmadı mı? <laughs>
Benzin.
Hoppa, bak dengede durmuyor. Bunu zemine falan taktığımızda ama orada çalışabilir. Evet, şöyle gösterebilirim. Mjolnir'i fırlattığı bir sahne gibi.
Tabii tabii.
Böyle bir aksiyon fotoğrafı çekeceğimiz zaman kullanılabilir. Filmi izleyenler bu dev solucanları bilir zaten. Onların da gövde ve kuyruk kısmını bitirmiş olduk. İkinci poşetle devam ediyoruz. İkinci poşetimizi de bitirdik. Solucanımızı tamamlamış olduk. Thor abiyi de şöyle tepesine oturttum. Birazdan böyle indirecekmiş gibi Mjolnir'le bir görüntü ortaya çıktı. Bir tane de şöyle düşman karakterlerinden bir figürümüz var. Üçüncü poşette anladığım kadarıyla kuleye evet başlıyoruz. Hadi bakalım. Birinci kitapçığı bitirdik. on bir tane poşeti yapmış olduk ve binanın yarısı ortaya çıktı. Bu aşamaya kadar da dokuz tane figürümüzü yaptık. Kaptan Amerika'nın iki tane farklı versiyonu, Iron Man'in hem zırhlı hali hem de S H I E L D askerine bürünüp içeriye sızdığı sahnenin kostümü. Bu da Chitauri miydi, Chitauri miydi neydi o kötü karakterlerden. İki tane S H I E L D askerimiz var. Bu da Pierce. Ne, ne Pierce'ti Vedo bu?
Abi bir, bir adı daha var değil mi? Ben de Pierce diye biliyorum değil mi?
Yani Pierce aklıma kalmış. Tam hatırlayamadım. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu da son olarak Cho karakterimiz. Doktor Cho'ydu bu da. Doğru hatırlıyorsam.
Ben bunu da bilmiyorum
Bu Doktor Cho'ydu ya. Baksana elinde şırıngası falan var. Net doktor da ismi Cho olmayabilir belki. <laughs> Bu aşamaya gelene kadar ön taraftan, ön taraftan. <laughs> Bu aşamaya gelene kadar hala iç detayları bu arada görebiliyoruz. İki tane farklı katımız var. Burada giriş katı var. Üstte de bir laboratuvar alanı gibi bir şey var. Şu alt katta içecek dolabı var. Bu jetomatik gibi. O hoşuma gitti benim ama tabii ki her zaman sticker var. Stickerları sevmiyoruz. Buradan bir kez daha belirtmek istiyorum. Bak burada arka kapıda da sticker var. Bu aşamaya kadar binanın dış görüntüsü bayağı şekillenmeye başladı ve muhtemelen otuz santim falan şu an yüksekliği. Erdem gel bakayım ya, bir ölçsen.
Hemen ölçeyim abi.
İyi ölçüyorsun sen.
Mezura. Var abi.
Kaç santim?
otuza yakın, yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz.
Peki senin o iki parmak arası kaç santim? Onu nereden biliyorsun?
yirmi üç santim abi ölçtüm.
Ciddi misin?
<laughs> Ölçtüm abi. Mezura Erdem derler bana.
<laughs> Mezur Erdem'den de otuz santim onayını aldığımıza göre bir sonraki kitapçıya geçelim. Bakalım orada kaç yüz bin tane pencere takacağız. on altıncı poşeti de bitirdik. Tam üç kat olmuş oldu şu anda. Yani bana kalırsa çok az kaldı ama daha burada bir sürü poşet var otuz dokuz numaraya kadar. Herhalde üst katlarda daha fazla detay var diye düşünüyorum. Bu arada benim en sevdiğim karakter Hulk. Hulk karakterini de bu poşetler içerisinde görmüş olduk. Bence oldukça kaliteli şu kol yapısı falan böyle hani yukarıda tuttuğunda pıt diye kendini salmıyor, tutuyor. Yani yukarıda bir pozisyon istediğinizde çok rahat bu pozisyonda bırakabiliyorsunuz. El bilekleri de dönüyor. Bayağı kaliteli yapmışlar. Hulk'un büyüklüğünü sevdim. Diğer figürlerin yanında da oldukça heybetli duruyor. Bak Erdem, şu düz parçaları taktıktan sonra daha güzel gözükmeye başladı bina var ya. Bedo, sence tahmini kaç tane cam taktık ya burada? Hiç vallahi onu saymakla vakit kaybedemem. on yedinci poşetle biz devam edelim. Bak Bedo, Nick Fury'miz de geldi ha.
O gözü bantlı olan Nick Fury değil mi abi?
Tabii S H I E L D'ın ana karakteridir yani. Bedo, senin en sevdiğin karakter hangisi?
Abi ben Iron Man'ciyim net.
Erdem, seninki hangisi?
Abi ben figürlerde çıkmadı ama arkadan sürekli göz kırpıyor bana. Ben Black Panther'e çok bayılıyorum.
Black Panther, Wakanda Forever diyorsun.
Aynen öyle.
Adam öldü bu arada değil mi?
Aynen.
Sen abi peki senin en sevdiğin hangisi?
Ben Hulk karakterini küçüklüğümden beri çok seviyorum. O güç olayı var ya, bir de insan formundayken de çok zeki bir profesör ama öfkelendiği zaman çok aşırı bir güce dönüşüyor yani. Direkt Hulk karakteri eşittir güç. Ben de gücü severim. Ondan dolayı herhalde beni küçükken etkilediği için yani şimdi de hala Hulk derim yani. Ondan sonra hangisini diye soracak olursan muhtemelen Doctor Strange veya Thor arasında böyle gidip gelirim yani.
Hiç Iron Man yok yani abi.
Yok, Iron Man yok.
Abi Hulk çok kontrolsüz değil mi?
Iron Man normal insan ya. <laughs>
<laughs> Hulk çok Kontrolsüz geliyor abi bana.
Ama işte onu da zaten bende değerli kılan kendini kontrol etmeye çalışıyor ya.
Hmm.
Yani istediği zaman öfkelenip öfkelenmeme olayını kontrol etmeye çalışıyor. Yani ben istediğim zaman Hulk'a dönüşebilmeliyim.
Vay.
İstediğim zaman dönüşememeliyim.
Doğru, evet, onun hikayesi var.
Filmde onun mesajlarını da veriyor.
Doğru.
Hatta Thanos'la kapışıyor, Thanos'tan ürküyor. Mesela o beni Hulk'tan soğutan bir durum oldu.
Ürküyor değil mi?
Thanos'tan ürküyor ve hani Hulk çıkmak istemiyor. Lan çıksana, sen Hulk'sun, bunun için varsın yani. Orada filmde bir tık şey olmuştum yani.
Korkuyor mu?
Soğumuştum. <laughs>
Abi peki bu set bittiğinde sence mutlu edecek mi seni? Bir de fiyatı ne kadar abi bu setin?
Bak gerçekten benim de merak ettiğim bir soru bu. Çünkü on yedi bin T L fiyatı var ve on yedi bin T L'ye değecek bir set olacak mı? Bunu görmek istiyorum. Şimdi bir şehirde bu parçayı kullanacak olursak kesinlikle bir Avengers Tower havasını verecek. Yani diğer modüler binalardan çok daha yüksek bir yapı olacak. Şu aşamaya kadar iç yapıda üç tane kat çıktık zaten. Böyle aman aman bir iç detay var mı diye soracak olursanız bence yok. Bu aşamaya kadar böyle beş yüz tane falan pencere taktık yani. Daha fazla iç detay görmek isterdim. O yüzden ben uçak yapımıyla devam ediyorum. on yedinci poşette de Quinjet'imizi tamamladık. Tabii binanın boyutuna göre daha küçük ölçekli yapmışlar, uyumlu olması adına. Bir de şöyle küçük bir tree var. Böyle buradan mini figürleri vurabilecek miyim? Oha, tam kafadan vurdum ha.
Uuu.
Bak bir tane de burada var. Oo, ikide iki Bedo. <laughs> Şuraya küçük parçalar takıyoruz roket kısımlarına. Şuradan bastırdığımda atıyor. Keyifli. Şöyle bir görüntüsü var. yirmi üçüncü poşetimizi tamamladık. Setin büyük bir bölümü ortaya çıkmış oldu. on sekiz tane de figür yaptım. Burada Quinjet'in iniş yaptığı pist alanında tamamlamak üzereyim. Tamamladıktan sonra kulenin üzerine takacağım.
Abi ne kadar sürdü bu yirmi üçüncü poşete gelmemiz?
Yani tahminimce bir altı saat falan devirdik. Bir o kadar daha rahat gideriz diye düşünüyorum. Tabii çünkü çekimlerle birlikte yapınca süreç uzayabiliyor. Bir on on iki saatimiz totalde olacak gibi. O zaman yirmi dördüncü poşeti açıyorum. Bedo, şimdi yirmi beşinci poşeti de bitirdik. Bayağı iki büyük parçayı birleştireceğim. Güzel bir şey ortaya çıkıyor ha. Nasıl görüntü?
Gayet güzel abi.
Daha tamamlanmadı bak bir de ha. Birazdan şimdi ince detaylara gireceğiz. Çok büyük ya, gerçekten büyük bir set.
Jarvis, open the mask. Nasılım Bedo?
Abi enteresansın.
<laughs> İkinci kitapçığımızı da bitirmiş olduk. Son kitapçığımıza geçtik. Kule bayağı yükseldi. Quinjet'i de yerine yerleştirdim. Şöyle iç detaylara da bir bakalım birlikte. Bedo, son kitapçığı Iron Man kaskıyla mı yapsam, ne diyorsun?
Güzel olur abi, enteresan olur.
Ama bak daralırsam çıkartırım ha.
Hayırlısı diyorum.
O zaman başlıyorum. Hazır mısın? Jarvis, close the mask. Start the combat mode. Hayda.
Şimdi
<laughs> Bedo bununla nefes alınmıyor oğlum. <laughs> Böyle nasılım Bedo?
bir şey söyleyeyim mi? Bence bu Iron Man maskesine daha çok yakıştı sana.
Bir de daha rahat biliyor musun? Ben bu maskeyi sevdim bak. Bir poşet böyle net yaparım. Ne diyorsun? Hadi o zaman yaptım. Bedo. Bak gözüm seyirmeye başladı. <laughs> Nefes alamıyorum ben bunun içinde, normal devam edeceğim. <laughs>
<laughs> Tamam abi.
Abi yok, maskesiz devam edeceğim ben, böyle gayet iyi. Evet arkadaşlar, sonunda setimizi tamamladık. Gerçekten çok büyük bir yapı ortaya çıktı. Daha önceden Doctor Strange'in Sanctum Sanctorum binasını yapmıştım ve otuz iki santim yüksekliğindeydi. Avengers Tower doksan santimle üç katı kadar büyük. Figürlerin de bazılarını kitapçıktakine göre, bazılarını kafama göre yerleştirdim. Ve de burada ufaktan bir hareketlilik başladı. Ben uzuyorum ha.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup video like atarsanız sevinirim. Selametle.